Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün tarım ekonomisiyle ilgili e, doktor öğretim üyesi Güngör Karakaş hocamız bizimle birlikte. Kendisi Hitit Üniversitesi öğretim üyesi. Tarım ekonomisi alanında ciddi çalışmalarda bulunuyor. Ve şu anda doçentlik çalışmalarını da tamamladı. Hoş geldiniz hocam.
Hocam hoş bulduk. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün evet tarım hakkında birlikte güzel şeyler konuşacağız inşallah.
İyi akşamlar. Evet hocam, ilk olarak Türkiye'de tarımın, tarım ekonomisi ya da tarım bizim ülkemiz için çok önemli. Tarımın böyle genel yapısından bir bahsetmenizi isteyeceğim. Türkiye'de durum nedir şu anda?
Evet, aslında Cumhuriyet'ten itibaren baktığımız zaman milli gelir içerisindeki tarımın payı oldukça biliyorsunuz yüksekti. Ve şu, şunu söylemekte fayda var burada. Gelişmiş ülkelerde tarımın payına baktığımız zaman e, gelişme e, katsayısıyla tarımın payının e, oranı arasında bir ters orantı vardır. Yani ülkeler geliştikçe tarımın e, milli gelirdeki payı nispi olarak azalır. Gelişmiş ülkelerde bu çok azdır. E, Türkiye'de de tabii ilk Cumhuriyet tarihinde hiçbir şeyimiz yokken e, ortada tarımın milli gelirdeki payı yükseklerdeyken şu anda işte beş altılara milli gelirin payı içerisindeki bu e, oranlara e, düştü. Bu tabii bazıları için e, bir gelişme, bazıları için olumlu, olumsuz diye tartışılabiliyor ama gelişmiş ülkelere baktığımız zaman tarımın payı e, milli gelirde düşüktür. Burada genel olarak şu tarım ve ziraatten bir tanımlama da yapmak gerekirse en basit tanımıyla bitkisel ve hayvansal ürünlerin üretilmesi, bunların kalite ve verimlerinin yükseltilmesi, uygun koşullara muhafaza edilmesi, işlenmesi, değerlendirilmesi gibi konuları ele alan bir bilim dalı. Türkiye'deki tarımın gerçekten ciddi sorunlarımızın olduğunu, daha doğrusu tarımın, genel bir tarımın her zaman bir sorunları olduğunu söylemekte fayda var. Genelde tarımdaki yaş oranları yüksektir. Ortalama ülke yaşının üzerindedir. Üreticiler yaş oranlarının yüksek olması nedeniyle ve de buna ilave olarak eğitim seviyelerinde düşük olması nedeniyle üretimde ciddi sıkıntılar yaşamaktadırlar. Çünkü hem yaş ilerlemiş hem eğitim seviyeleri yüksek. Artı buna ilave olarak da tarımın doğa koşullarına açıklığı tarım sektörünü savunmasız e, halde bırakıyor ve sürekli bir tarımın bir desteğe ihtiyacı var. E,
Hocam o zaman çok özür diliyorum. Araya girerek gideceğim böyle.
tamam.
E, tarımın genel sorunu deyince ilk etapta e, yaş, yani tarım işiyle uğraşan e, bireylerin yaş ortalamasının yüksekliği mi diyoruz?
Evet, bunu söyleyebiliriz. Genelde yüksektir, eğitim seviyeleri düşektir, e, düşüktür. E, bunlar bizim bazı sorunlarımızdan bazıları. Burada hepsine tabii değinmeyeceğiz, zamanımız kısıtlı olduğu için.
Evet.
E, bunun haricinde yani eko çevresel sorunlar da var. İşte e, doluya, yağmura, felaketlere açık, savunmasız, sürekli desteğe ihtiyacı var. En azından bir yırtıcı hayvan demeyelim, işte domuz e, bir tarla ekiyorsunuz, onun saldırısı olabiliyor. Bu tür savunmasız ve sürekli bir ilgi isteyen bir sektör tarım. Tarımın şöyle stratejik bir önemi var. Bir ülke eğer ki tarımını e, bu yüzde beşlik bir payı iyi besleyemiyorsa, bu sektörü iyi destekleyemiyorsa, e, stratejik açıdan, savunmasına açıdan, milli güvenlik açısından da çok önemli bir şey. Çünkü beslenmeyi sağlayamadığınız takdirde e, diğer sektörlerde gelişme olmuyor. Yani tarım sektörü baştan geliştikten sonra diğer sektörleri beslemesi nedeniyle biz buna ana sektör diyoruz. Hatta motor gücü gibi e, onlara motor olabilen bir sektör bu. E, hizmetlere, sanayi destekleyen bir sektör olması nedeniyle tarımın kesinlikle bir toplumun sağlıklı ve dengeli beslenmesi için tarımın iyi yönetilmesi gerekiyor. İşte e, burada bizim e, doğal kaynakları var, üretim faktörlerimiz var biliyorsunuz. Bunlardan birisi de e, doğal kaynaklar olduğu için üretim faktörlerinden birisi olan toprak, e, çevre, tarımda e, çok önemli ve e, bu sürdürülebilir tarım bizim konumuzun da başlığı olan sürdürülebilir tarım bu nedenle başarılması gereken bir e, konudur arkadaşlar.
Evet. Hocam şimdi e, ekonominin genel sorunlarından bahsettik de sorunlara şimdi e, istihdam e, toparlamak adına söylüyorum. E, istihdamın e, yaş oranının ortalamasının büyük olması dedik. Çevresel etki zaten iklim değişikliği malumumuz. Küresel ısınma neticesinde birçok e, çevresel olumsuz faktör var. E, yabani hayvanlar dedik. E, bunun dışında e, politika olarak bir sorun görüyor musunuz? Mesela burada bir yorumunuz olur mu? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde tarımın payının düştüğünü herkes düşünüyor ama bence sanki e, birazcık böyle tarım yapma alanları ve işte teknoloji makine, aslında bu başka bir soru ama oraya geçmeyelim. Teknolojinin kullanılmasıyla birlikte çalışan sayısı azaldı ama sanki üretim kapasitesi daha mı e, katma değerli bir seyre döndü? Mesela böyle bir şey diyebilir miyiz? Sorundan böyle.
Aslında evet, e, tarımda e, dikkat ettiğimiz zaman biz e, kırsal kalkınma hedeflerimiz var. E, burada da yani kırsal kalkınmayı başarabilmemiz için genç nüfusun kırsal alana çekmemiz lazım ve kırsal alanı sevdirmemiz lazım. Şu anda mesela sosyal medya ve televizyon dizilerine baktığımız zaman genelde tarım sektöründe çalışanlar işte böyle kötü yerlerde yaşayan, zor şartlarda e, işte hayatını idame ettirmeye çalışan insanlar olarak görülüyor. Yani bu şekilde tarım e, yani e, görüntüsü çok da hoş olmuyor.
Evet.
Oysa köylü gerçekten milletin efendisidir. Burada köylü tarımını yapmamız lazım. Dışarıdan bir şeye ihtiyacı olmadan kendi ihtiyacı olan her şeyi üreten kişiye köylü denir. Yani bu bakımdan ele aldığımız zaman gerçekten de e, bir insanın dış, dış kaynaklara ihtiyacı yoksa zaten kendi kendisinin efendisi olur. Yani kendi kendine yeterli olabilmesi.
Evet. Burada bir şey gireceğim. Evet, özür diliyorum hocam. Tam çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi böyle yurt dışından, özellikle Avrupa'daki tarım ülkeleri, Hollanda gibi ülkelerden çiftçileri gördüğümüzde e, işte geniş çiftlikler, çok lüks sayılabilecek bizim ülkemize göre evler, e, bizim kullandığımız araç gereçlere göre çok daha gelişmişler. Orada böyle teşvik edici bir e, yönelim var. İnsanlar hani ben de artık bu şehrin gürültüsünden çıkayım, tarımla uğraşayım, birazcık daha doğayla baş başa kalayım ve e, belki de o bildiği bilgi, teknoloji, okumuşluk olduğu o kültürünü farklı tarım ürünlerine döndürerek daha gelişmiş, daha katma değerli süreçler çıkartabiliyor. E, bizim ülkemizde de e, daha böyle rezil bir hayat. Yani daha böyle çamurun içinde soğuk vesaire bir şey gösterim var. Konuyu ner- nereye bağlayacağım? Şimdi her ekonominin, e, ya her demeyeyim de ekonominin tanımlarının içerisinde kıt kaynaklarla sınırsız insan ihtiyaçları. Şimdi tarım deyince ve sınırsız deyince biz bunu hani Allah'ın nimeti olarak toprağın sınırsız verebilme e, potansiyeline inanıyoruz, biliyoruz, görüyoruz zaten. Hani toprak, siz ona ne derecede yatırım yaparsanız o, o misliyle karşılık veriyor. Burada bir paradoks var mı? Yani e, insan ihtiyaçları sınırsız mı? Kaynaklarımız kıt mı? Mesela tarım ekonomisinden buralara nasıl gireriz?
Evet, güzel bir konu bu gerçekten. Ben de daha çok e, ilgilendim de bu konu. Kaynakların kıt olması aslında e, şey bir kavram. Yani kaynaklar kısıtlı diyebiliriz ama kıt diyemeyiz bana göre. Çünkü hiç kimse aslında dünyada açlıktan ölmüyor gerçeğe baktığımız zaman. Bunu hemen ekle, ilave edeyim. Neden ölmüyor derseniz dünyada, Afrika'da bir türlü ölen insan var. Rakamlardan bahsedelim size hemen burada. Dünyada altı yüz elli milyon obez var. E, altı yüz elli milyon obez. E, yaklaşık iki milyara yakın aşırı kilolu ve sekiz yüz yirmi milyon aç insan var. Kaynaklar bol olmasına rağmen, aslında herkese yetecek kadar kaynaklar bol olmasına rağmen burada e, sömürü sistemleri devreye girerek belli bir grubun kaynaklarını kendi ülkelerine götürdükleri için oradaki insanlar e, kaynakları elinden alınıyor. Şimdi kaynaklar kıt mı, kıt değil mi? Yani hani nedret kanunu denir iktisatta buna. Kaynaklar kısıtlıdır aslında. Kıtlık deyince e, daha farklı kavramlar anlaşılır. İnsan ihtiyaçlarına baktığımız zaman aslında bunu deneysel olarak, e, empirik olarak da E, incelenebilir. İnsan ihtiyaçları sınırlı mı, sınırsız mı? İhtiyaçla e, istek, arzu ve tutkuyu da ayırmak gerekiyor. İnsanlar her şeyi isteyebilirler. İnsanlar e, arzuları, tutkuları vardır. Fakat ihtiyaçlarına geldiğimiz zaman bu tartışmalı bir konudur gerçekten de. Ee, insanlara ne ihtiyacım var diyorum? Sudur, ekmektir, yiyecektir, dairedir, arabadır. Yani bunun aslında bir sınırı var. Burada şuna da girmek lazım. Sınırsız internet diye bir şey var. Aslında zamanla sınırlı. Sizin bir zaman boyutunuz var. Sınırsız ihtiyaçlar da insanın ömrüyle aslında sınırlı bir ihtiyacı var. seksen iki sene mi yaşayacaksın? Yani bununla sınırlı. Tabii bu konu bir tartışmalı konu. Zaten e, en büyük sıkıntı da buralardan kaynaklanıyor. Kaynaklar kıt. İnsan ihtiyacı sınırsız olunca muhtaç, mutlaka bir çatışma doğması gerekiyor. Ama kaynaklar herkese yeterli, insan ihtiyaçları sınırlı. Bu iki sınırlı şeyleri, kıt kaynaklarla sınırlı insan ihtiyaçlarını karşılaştırdığınız zaman bir sorun olmuyor. Yani bazı rakamlardan bahsetmek istiyorum bu konuyla ilgili sizlere. Ee, insanların israflı, gıda israfını, bakın sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Gıda israfına baktığımız zaman birkaç ülkeden örnek vermek istiyorum. A B ülkeler olsun bunlar mesela. Dikkat edin arkadaşlar. Taze sebze, meyve, ha, e, hane halkı tarafından atılan e, yenilerin yarısı, yani aldıkları gıdanın yüzde ellisini arkadaşlar Avrupa Birliği israf ediyor. iki bin on sekiz yılında çalış- yapılan bir çalışma. Malta'da ne kadar ediyor? Bak kişi başı israf bir yılda yüz otuz kilogram gıda israfı. Danimarka'da seksen iki, Lüksemburg'da seksen, İngiltere'de yetmiş üç, İsviçre'de yetmiş bir, Hollanda'da altmış yedi. O kadar israf var ki Avusturya'da kırk üç. Ayrıca yine dünyadaki biliyorsunuz yenilebilir e, gıdaların yaklaşık bir bölü üçü çöpe atılıyor ve biz diyoruz ki kaynaklar kıt. Hayır, kaynaklar kesinlikle kıt değil. Ben bunu iddia ediyorum artık. Kaynaklar etkin kullanılamıyor. Ee, başka bir örnek daha vermek istiyorum değerli hocam burada.
Buyurun.
Ee, bir de Amerika'ya bakalım. Bakın Amerika'da satın alınmasına rağmen tüketilmeyip israf edilen yıllık hane halkı gıda israfı yaklaşık bin dolar. İstatistikte dokuz yüz otuz altı dolar geçiyor bir yerde. Yani bin dolar, bakın bugün iki yüz dolar yıllık gelir olan ülkeler var biliyorsunuz. üç yüz dolar, dört yüz dolar bir sürü ülke var. Yani bunların israf ettiği gıda israfına baktığımız zaman bin dolar yıllık israf. Başka birkaç daha örnek vereyim. E, dünyada baktığımız zaman otuz beş tane ülkenin kişi başı gelirinin iki katına denk geliyor bu dediğimiz rakam. otuz beş ülkenin kişi başı gelirinin iki katı bin dolar arkadaşlar. Dünya Bankası raporlarına göre. Ve öbür taraftan biz diyoruz ki işte sekiz yüz yirmi sekiz yüz elli milyon arasında değişen rakamlarla e, Aç insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Yani bu şekilde bir ekonomik ekonominin sürdürülebilirliği de ciddi manada tehlikeye giriyor. Bu nedenle de ekonomi politikaları çok önemli arkadaşlar.
Hocam bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Ben de şöyle bir ek yapmak istiyorum. Dünyada açlığı ortadan kaldırmak için gereken para miktarının iki bin yirmi yılı itibariyle otuz milyar dolar. Bunun yanında obezite için, yani kilo vermek için diyetisyenler, sağlık harcamaları tam üç katı doksan milyar dolar. Yani e, aslında biraz önceki söylediğiniz rakamları desteklemek için söyledim. E, verimlilik de yok, etkinlik de yok ve e, hunharca kullanılıyor sahibi olan tarafından ama olmayan tarafından da e, bu dünyanın genel bir düzeni deyip kapatıyoruz ama bunu e, bizim akademisyenler olarak sürekli dile getirmemiz gerekiyordu. O yüzden önemli bir konuydu. Şimdi diğer bir önemli konuyu müsaadenizle geçmek istiyorum. Dijital hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası haline geldi.
Evet.
Artık uzakları yakın eden, toplantılarımızı e, dijital ortama aktaran bir sürecin içerisine girdik. E, aslında dijitalle ilk uyum gösteren alan finanstır. Hani paranın transferi önemlidir ama e, bugün görüyoruz ki e, finans zaten dijitali belli bir şekilde yakalamış veya da birlikte gidiyor. Ama tarım gibi bir sektörde e, dijital uygulamalar çok ön plana çıktı. Ciddi Ar-Ge çalışmaları yapılıyor. Bizim ülkemizde durum ne? Yani bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz bize?
Ee, bununla ilgili öncelikli olarak yeni olan bir şeyden bahsedeyim. DİTAP diye bir e, projesi var Tarım ve Orman Bakanlığı'nın. E, dijital tarım pazarlama. Burada üretici ve e, tüketici bir araya getirerek bir platform oluşturuluyor. Ve e, burada iki tarafın da aracıyı aradan çıkararak direkt e, üreticinin ve tüketicinin bir araya gelmesi sağlanıyor. Bu e, aslında elektronik ortamda üretim ve tüketim ilişkisini kurmak için yapılan bir platform olsa da e, biraz önce Avrupa'daki Hollanda'dan şuradan buradan örnek verdik. Türkiye'de de aslında bu tür şeyler şu anda kırsal kalkınma destekleriyle e, başlatılmış ve güzel uygulamaları olan e, şeyler var. Optimizasyon açısından, e, kaynakları etkin kullanmak açısından kesinlikle e, dijital tarıma ağırlık verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bizim Türkiye'deki sorunumuz zaten verimlilik sorunu. Yani verimliliğin düşük olma sorunu gibi bir sorunumuz var tarımda. Buğdayın e, şeye baktığımız zaman verimliliğine Avrupa'daki en yüksek ülkenin aldığı verimin dörtte biri kadar biz alabiliyoruz. E, süt veriminde ciddi manada düşüklüklerimiz var. E, işte ette de aynı şeyler var. Burada da işte hani neden böyle dersek, çünkü optimizasyon yok, etkin kaynak kullanımı gibi genel bir problemimiz var. Bunu tabii teknolojiyi yoğun kullanan işletmeler bu işte daha verimliler. Bu nedenle de bu alanda ciddi manada e, desteklenmesi gerekiyor. Eğer ki biz e, dijital tarımı desteklersek aynı zamanda e, şeyler, iklim değişikliği, çevreyi de biraz daha rahatlatmış olabiliriz. Rahatlatmış oluruz. Çünkü e, kaynakları etkin kullandığımız zaman çevrede, çevre üzerindeki baskı da azaldı, az, azalacaktır. Biraz önce işte gıda israfından bahsettim. Üçte biri çöpe atılıyor dedik ve bu sera gazı salınımına neden oluyor. Yani bu sera gazı salınımında biliyorsunuz ani yağışlar, dolu, e, yağmur, sel, baskın. E, ve şu anda bir de şunu da örnek vermek istiyorum bu arada yeri gelmişken. yüz yılın ortalamalarına baktığımız zaman sıcaklık iki bin yirmi yılı gerçekten çok sıcak geçti. E, Çorum örneğinde örnek vereyim ben. Çorum'u örnek otuz beş derece ortalama arttı. Yani bu çok on nokta sekizdir Çorum ilinin ortalama sıcaklığı bir yılda. on üç nokta on beşe çıktı ve bu ciddi manada eğer ki şu aylarda iyi yağmur yağmazsa gıda fiyatlarında yüzde yirmi en az reel anlamda fiyat artışı öngörülebilir. Ama tabii şu anki şartlarda e, tabii bugün iki gündür yağmur yağıyor. Bunları istisna tutarsak Ensar Hocam.
Ee, hocam teşekkürler. Şimdi diğer sorularım da var da onlara geçmeden yeri gelmişken hemen şey söyleyeceğim. Ee, bu sizce tarımda bu tip farkındalığı olan insan kaynağımızın durumu ne? Ben bunu tüm konuklarımıza soruyorum. Ee, yani dijitalin önemini bilen, tarımın ekonomisinin verimliliğinin olduğunu bilen, girdiyle çıktı dengesi, işte optimizasyon dediniz. Bunları yapabilen e, bir insan kaynağına ihtiyacımızın durumu nedir? Hani üniversitelerde bu alanda hem eğitim aldınız hem eğitim veriyorsunuz. Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Ee, çok güzel bu e, soru gerçekten. Bu alanda ciddi manada özellikle şu önemli, e, üreticiyle e, bilim insanlarını bir araya getirmemiz gerekiyor. Yani bizim potansiyelimiz çok iyi olmasına rağmen e, bakın bir rapordan bahsedeyim size. bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi sekizlerde Almanya'dan bir ekip getiriliyor Türkiye'ye. E, ekibin amacı Türkiye'deki tarım politikasının temelini atmak. Oldenburg diye bir adam. Bu adam Almanya'dan getirtiliyor. Hatta bu adam Amerika'da çalışmış. Geçmişi biraz farklı farklı yerlerde e, kayıtları çıkıyor. Hatta buradaki yeni üniversiteleri kuran ekip, ilk defa ziraat fakültelerini, enstitü falan. Raporun sonundaki şey enteresan biliyor musunuz? Raporun sonunda şu diyor. Türkiye'de bu özellikle yerli ırklar, işte bizim e, yöreye özgü çeşitlerin e, geliştirilmesi, türlerin desteklenmesini öneriyor ve en sonunda şöyle bir şey var.
Burada diyor uygulama yapamadığımız için eğitim veriyorsunuz fakat uygulama yapmıyorsunuz. Türk eğitiminin temel sorunu budur diyor sene bin dokuz yüz otuzlarda.
Hmm.
Ve şu anda hala ben aynı e, sorunu az da olsa, yani e, az da olsa açtık ama yine de bu sorun devam ettiğini düşünüyorum. Yani bilimle, iş dünyasıyla üniversitelerin bir araya gelmesi lazım ve üniversitelerin iş dünyasının önünde olması lazım. İken e, maalesef e, farklı farklı nedenlerden dolayı pek fazla bir araya gelinmiyor. Ancak son dönemlerdeki iyileşmek, görmemek e, de elde değil. Yani bunları da görmemiz lazım. Kısmi iyileşmeler olduğunu görüyoruz. İnsan kaynaklarımız çok iyi. E, fakat bunları bir araya getirip e, işlememiz lazım. Aksi takdirde yine dediğim gibi kaynak etkinliğinden bahsedemiyoruz.
Evet. Yani elbette bir politika değişikliğinde belli zamana ihtiyacımız olacak. İnşallah daha iyiye gideceğine hepimiz inanıyoruz. Şu bilgi çok ilgimi çekti. Sıcaklıklardaki ortalama üç derecelik bir artışın reel fiyatlara yansıyacağı. Mesela bu bilgiyi alan bir bakanlık, bu araştırmayı okuyan bakanlık yetkilisi ya da bir çiftçi o yıl Çorum'un işte has ürünü neyse onun fiyatlarının artacağı düşüncesinde fiyatın önüne nasıl geçilir ekonomik olarak? İşte arzı biraz fazlalaştırabiliriz. Talebe gelen, denk gelen arzı. Çünkü belli bir ürüne belli bir talep e, miktarı her yıl vardır. Bu rakamlar ortalama tutuluyordur. Mesela bu bilgi artık teorik bilgiden çıkıp uygulanabilir bir bilgiye e, dönüşüyor. İşte bu mesela sizin söylediğiniz bu istatistik e, üniversiteyi sektörün önüne getiriyor. E, bakın sektöre diyor böyle bir durum var. Ama sektör e, işte bizim aramızda birazcık uyumsuzluk olduğunu ben de e, katılıyorum o noktada. Şimdi çok daha ilginç bir sorun var hocam. E, gıda güvencesi, gıda güvenliği. Ben her yıl duyuyorum, biz Rusya'ya bir sürü domates satıyoruz, geri iade ediliyor. İşte var bilmem şurası eksik, burası eksik. E, bu konuda da bizlere e, bir aydınlatırsanız bizleri çok sevinirim.
Tabii ki hocam. Bu konu zaten ikisi genelde birbirine karıştırılan iki kavram. Gıda güvencesi ve gıda güvenliği. Ben bunları şöyle genel bir tanımlamaya çalışayım. Önce gıda güvenliğinden bahsedeyim. Bu e, birinci üretim aşamasından dediğimiz hangi bitkisel üretim, hasat, bakım, sulama, hayvan sağlığı, işte hayvanların aşama, e, aşılanması, tükettikleri yemlerin kontrolü, nakliyeleri. Yani e, birinci üretim aşaması dediğimiz burası tüketiciye ulaşana kadar tüm aşamaları kapsayan bir sistem. Peki bunu F A O nasıl tanımlamış? Birleşmiş Milletler'in Gıda Tarım Örgütü biliyorsunuz e, F A O. Gıdalarda tüketicilerin sağlığına zarar verebilecek tehlikelerin bulunmaması veya kabul edilebilir düzeyde bulunması anlamına geliyor gıda güvencesi.
E, başka bir şekilde de e, F A O şöyle de yine bir tanım daha yapmıştı. Gıda güvenliğinin tarımsal üretimden hasat, işleme, depolama, dağıtım, hazırlık ve tüketime kadar her aşamada besin zincirinin güvenlik halkasını, e, güvenli kalmasını sağlamada kritik bir rolü vardır olarak e, bildirilmiş. Şimdi gıda güvenliği üretimden tüketime kadar e, ki sağlık boyutunu kapsıyor daha çok. Gıda güvencesi ise daha farklı. Bütün insanların her zaman aktif ve sağlıklı bir yaşam için gerekli olan besin ihtiyaçlarını ve gıda önceliklerini karşılayabilmek amacıyla yeterli, sağlıklı, güvenilir, besleyici gıdaya fiziksel ve ekonomik bakımdan sürekli e, erişebilme durumları olarak gıda güvencesi, erişebilme durumu gıda güvencesi, sağlıklı gıda güvenliği olarak tanımlanıyor. Yani buna baktığımız zaman şu anda işte genel konjonktürde de, değerlendirdiğimiz zaman e, Afrika'daki bir ülkede gıda güvencesinden bahsedilebilir iken e, bizler de biraz daha gelişmiş ülkelerde e, daha çok gıda güvenliğinden bahsedebilir. Yani bu ikisini bir arada kullanmak her zaman daha faydalı. Bu nedenle de ikisinin genel olarak karıştırıldığı için burada böyle bir tanımlama yapma ihtiyacı duydum. İnsanlar çünkü baktığınız zaman temiz içecek su bulamıyorlar. Su kaynakları çekiliyor. Ve de ciddi manada dikkat edin. E, şu andaki ben barajların durumunu gezdim. Baktım Türkiye'deki işte bazı bizim özellikle T R seksen üç bölgesindeki sularda ciddi manada azalmalar var. Ve artık yeraltı sularını nasıl e, etkin kullanabiliriz? E, bunun hesabı yapılıyor. Mesela bölgede benim yapmış olduğum birebir görüşmelerde e, bir çiftçi diğer çiftçiden şöyle e, şikayetleniyor, şikayet ediyor. Diyor ki işte açıyor suyu diyor, e, barajın suyunu diyor, su doyduktan sonra dahi boşuna akıtıyorlar diyor. Yani insanlar bir kere mahsus para verdikleri için böyle bir politika geliştirilmiş. Yani abone oldunuz mu, şey kaydoldunuz mu sisteme, tarlanızı suluyorsunuz ama o su boş akıp gidiyor. Bu nedenle bakın suyu dahi etkin kullanmamız gerekiyor. İşte burada sürdürülebilirlik önemli. Yani burada bir hadisten de bahsetmek istiyorum. Resulullah'a soruluyor. E, hangi amel daha hayırlıdır diye. Az da olsa devamlı olanı. Yani bizim tarımsal üretimimizin, ekonomi politikalarımızın hepsinde sürdürülebilirliği yani devamlı sağlayabildiğimiz sürece başarılı oluruz. Yani bu, bu nedenle de aslında ekonomi politikalarında üretimi hep dikkat edin. Yani belli bir politika hep üretimi artırmaya yöneliktir. İnsanların hiç tüketimi kısmak gibi bir politikası var mıdır? Bir şöyle bir şey düşünün. Barajın üçte biri sürekli su akıtıyor. Gıda israfından yola çıkarak düşünüyorum. Barajın üçte biri sürekli su akıtıyor. Siz buna kaynak bulmaya çalışıyorsunuz. Ben buna daha fazla, ya o akıtan kaynakları tıka, boşa giden yerleri, barajı kapat. Zaten sen kendiliğinden baskı yapmayacaksın çevreye. Ancak gel gör ki e, Bu poli, yani stratejilerin belirlenmesinde insan davranışları gerçekten e, şey zor kontrol edilebilir bir şey. Bu nedenle de o kaçakları önlememiz de gittikçe zorlaşıyor. Çünkü tüketici davranışlarını e, hesap etmek, kestirmek, onlara e, bir şeyleri empoze etmek zor. Normlar oluşmuş, davranış kalıpları oluşmuş, tüketim kalıpları oluşmuş. Bu kalıplara müdahale etmeniz de zor. Ya adam yarısını yiyor, yarısını çöpe atıyor. Yani ne yapacaksınız? Yani bir kanun var mı israf e, yasak, israf yasağı kanunu yok tabii, böyle bir kanun yok. Bu nedenle de bizim sürekli e, çevreye olan baskımızın artmasıyla e, sürdürülebilirliğimiz de aslında tehlikeye giriyor burada.
Evet. Sürdürülebilirlik deyince tabii ki bir alan tek başına düşünülemez. O yüzden hemen sürdürülebilirlikle ilgili diğer <laughs> soruma geçeceğim. Çevre, savunma, sağlık ekonomisi politikaları var bizim ülkemizin. Sürekli yenileniyor, güncelleniyor. Tarımla ilişkileri nedir? Yani nasıl değerlendirebiliriz hepsini bir arada? Bunlar ayrıca bizim anahtar kelimelerimiz derneğimizin.
Evet.
Bu soru aslında bizim için de önem arz ediyor. Buyurun.
Çok güzel kelime. Yani özellikle tarım, çevre, e, ekonomi ve bunlara sağlık, savunma, bunları da kattığımız zaman zaten bir politika, bir e, strateji geliştirirken kesinlikle bunların arasında bir tutarlılık ve mükemmel bir bağ olmak zorunda. Siz bir ülkenin e, yağlı bitkiler e, politikasında yağlı tohumlara destek verdiniz ve Türkiye'deki yağ fiyatlarını ucuzlattınız. Şimdi biraz önce siz bir rakam verdiniz hani obeziteyle ilgili ya, ben Amerika'daki e, direkt metabolik cerrahi dediğim alandan bir veri almıştım.
Evet.
Tarım politikalarına yirmi altı yirmi dokuz e, milyar dolar para verilirken obezite cerrahisine harcanan para miktarı yüz kırk dokuz milyar dolar. Yani beş katına yakın. Şimdi insanlara bir ürünü ucuzlatmanız aslında çok da faydalı olmayabiliyor bazen. Her şeyi dengeli miktarda, e, optimum seviyede kullanmakta fayda var. İşte dikkat edin, mesela Türkiye'de e, yanlış beslenme, sedantif yaşam nedeniyle insanlarımız obez olmaya başladı. E, obez olunca bu direkt savunmayı da etkiliyor. Onu bırakın, bir ülke kendi karnını doyuramıyorsa zaten savunmasından bahsetmeniz de sıkıntıya girecektir. Öncelikli olarak senin motor sektör olan tarım sektöründe insanını sağlıklı, dengeli e, beslememiz gerekiyor ki daha sonra ekonomi gelişsin, e, sağlık sektörünün insanların sağlık politikaları buna uyumlu olsun, çevremiz düzenli olsun. Yani sera gazı azaltım e, şeyleri var şu anda biliyorsunuz, mümkün mertebe işte e, döngüsel ekonomi, sirküler ekonomi dediğimiz ona ağırlık veriliyor. Bu bakımdan hem tarım, hem çevre, hem savunma, sağlık, ekonomi politikalarında da ciddi e, aralarındaki koordinasyon oldukça önemli. Bunlar arasındaki şeyi kurmadığımız takdirde insanların mesela arkadaşlar çok basit bir hareket Etmeye insanları teşvik etmezsek ciddi manada oturdukları yerden rahatsız oluyorlar. Mesela beslenme politikalarına baktığımız zaman insanları düzenli ve dengeli beslenmeye itmediğimiz zaman ne oluyor? Yine sağlık sorunları. Sağlık sorunları olunca bu bizim sosyal güvenlik harcamalarımızı artırıyor. O ekonomiyi etkiliyor derken sistematik bir sorun var. Bu nedenle de bütüncül bir politika geliştirmesi bu konularda oldukça önemli olduğunu söylüyorum değerli hocam.
Yani dünyanın en gelişmiş savunma sistemi de olsa toprağımızdan bir ot çıkmıyorsa, tabiri caizse, jargon mu bilmiyorum ama e, çok da anlam ifade etmiyor.
Evet.
Bu yüzden hepsi birbiriyle ilişkili diyorsunuz. Hocam e, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Öyle bir bitiriş yapalım. Hatta geçtik bile. Çok değerli, çok kıymetli bilgiler verdiniz. Davetimize icabet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah farklı bir programda e, belki bu işin ikinci e, ayağı. Çünkü bu birazcık daha ilk başta da söyledim videonun bir girişti. Tarım ekonomisine ya da tarımda sürdürülebilirliğe genel bir bakıştı. E, ilerleyen süreçlerde yine belki tekrar bir araya gelme fırsatımız olur. E, tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sizin de buyurun son sözünüzü.
Ben teşekkür ediyorum değerli hocam. İyi akşamlar hepinize, teşekkürler.